Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan, Arda Turan'ın evinde 6 tanesi 400 lira olan siyah tuvalet kağıdı kullanılmasına ilişkin, "Türkiye'de neden sadece beyaz tuvalet kağıdı var, siyah tuvalet kağıdı, çok iyi bir fikir değil mi?" dedi. Hakan yazısında şunları dile getirdi: Arda Turan'ın eşi Aslıhan Doğan, yurt dışından özel olarak siyah tuvalet kağıdı getirtmiş. Türkiye'de bulunmuyormuş bu ürün. Yurt dışında ise 6 tanesi 400 liradan satılıyormuş. Millet, topa tutuyor Aslıhan Doğan'ı. Ne gerek var, diyerek detaylarda gizlenen zevklere düşmanlık edenler de var, millet bunca yoksulluk çekerken, diyerek popülizm yapanlar da. Fakat işin bir de göz önünde bulundurulmayan şu yönleri yok mu, Türkiye'de neden sadece beyaz tuvalet kağıdı var, neden siyah tuvalet kağıdının yerli ve millisi üretilmiyor? Beyazını üretmekten daha mı pahalı siyahını üretmek? Ayrıca siyah tuvalet kağıdı, çok iyi bir fikir değil mi? Aslıhan Doğan'ın yakın arkadaşı ve sosyal medya fenomeni Ala Tokel, Turan ailesinin tuvaletinden, "Evet çok sormuştunuz, Aslıhan'ın tuvalet kağıdı da siyah," notuyla fotoğraf paylaşmıştı. Fotoğraf sonrası Doğan'ın tuvaletindeki siyah tuvalet kağıdı olay oldu.